Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle altıncı sınıf matematik sahnesi kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Birinci ünite kümelerdeydik. Bugünkü konumuz kümeleri gösterme yöntemleri. Konumu büyütüyorum. Bir kümenin elemanlarının, bakın parantez sembolünün içine her bir elemanın virgül ile ayrılarak yerleştirilmesi yöntemine biz liste yöntemi diyoruz. Bir kümenin elemanlarının kapalı bir şeklin içine her bir elemanın önüne nokta konularak yapılan gösterim yöntemine de biz Venn şeması diyoruz. Rakamların oluşturduğu küme A ise bakın arkadaşlar bu şekilde gösterildiği zaman listeleme yöntemi, yani liste yöntemi. Bir tane mesela dikdörtgen çizmiş, her birinin başına nokta koyarak arkadaşlar tek tek tüm elemanları yazmış. Bu da Venn şeması oluyor. Bir kümenin her bir elemanının özelliklerinden ortak olanı ifade ederek yazma yöntemine ortak özellik yöntemi denir. Bakın iki, üç, beş, yedi bunlar bir basamaklı asal sayılar ya da direkt asal rakamlar da denebilir arkadaşlar. Dolayısıyla direkt biz burayı asal rakamlar olarak yazabiliriz. Aşağıda verilen kümeleri liste yöntemiyle gösteriniz demiş. Çift rakamlar. Bakın arkadaşlar bu A kümesi olsun. A eşittir diyorum. Çift rakamlar sıfır, iki, dört, altı ve de sekizdir. P harfiyle başlayan günler, bu arkadaşlar B kümesi olsun. P harfiyle başlayan günler pazartesi, perşembe ve de pazardır. Bir basamaklı asal sayılar, bu da arkadaşlar C kümemiz olsun. Bir basamaklı asal sayılar, az önce zaten konu anlatım kısmında söylemiştik. iki, üç, beş, yedi. Matematik kelimesinin harfleri kümesi, bu da D kümemiz olsun. Bakın arkadaşlar M var, A var, T var, E var, I ve de K diyoruz. Devam edelim. Aşağıda verilen kümeleri Venn şeması ile gösteriniz. Venn şeması olabilmesi için arkadaşlar şekil çizmemiz gerekiyordu. Bu kare olur, dikdörtgen olur, daire olur, üçgen olur. İlk önce kareyle başladım. Bu bizim A kümemiz olsun. Kırklareli kelimesindeki harfler kümesi. Her bir elemanı sadece bir kere yazacağız. K'yi yazdık. I'yi yazıyorum. R, K'yi yazamam. Yazdım çünkü. L'yi yazalım. A, R'yi yazmıştık. E, L'yi yazmıştım. Son olarak İ'yi de yazdım. B kümeme geldim arkadaşlar. Bunu da daire şeklinde gösterelim. Şöyle birazcık daha aşağıdan çiziyorum. on dördün doğal sayı çarpanlarının kümesi. Bakın on dörtte bir var, iki var, yedi var ve de on dört var.
Bunu da arkadaşlar üçgen ile göstermek istiyorum. Bu da benim C kümem olsun. on ikiden küçük tek doğal sayılar. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir. Hafta sonu günleri kümesi. Hafta sonu günleri arkadaşlar şöyle gösterdiğimiz zaman bunu Venn şemasıyla göstereceğim. Hafta sonu, cumartesi ve de pazardır. Aynı şekilde bunu da Venn şeması olarak göstereceğiz. Burada daire içerisine yazalım. Bu da A kümemiz olsun. Ne demiş? otuzdan küçük dördün tam katı olan sayma sayıları. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekizdir. Aşağıda verilen kümeleri ortak özellik yöntemiyle gösteriniz demiş. Bakın burada bir, üç, beş, yedi, dokuz elemanların oluşturduğu küme. Bu A kümesi olsun. Elemanlara dikkat ederseniz arkadaşlar bunlar tek rakamlardır. B'ye geldim. Yaz, kış, sonbahar, ilkbahar kelimelerin oluşturduğu küme. Bunlar arkadaşlar mevsimlerdir. C'ye bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma kelimelerinin oluşturduğu küme. Dikkat ederseniz bunlar hafta içi günleri. Aşağıda verilen kümelerin eleman sayılarını bulmamızı istemiş arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört. Toplamda dört tane eleman var. Burada bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş tane var. Burada bir, iki, üç. üç tane eleman. Denizli kelimesinin harfleri demiş arkadaşlar. Yazıyoruz. D var, E var, N, I, Z, L. Toplamda altı tane eleman var. Bakın burada parantez var. Parantezin içerisi boş olduğu için boş küme diyorum. Yani eleman sayısı sıfır. Burada bir, iki, üç, dört tane eleman var. Burada bir, iki, üç, dört tane eleman var dedik. Aşağıda verilen kümelere göre istenen bilgileri bulunuz demiş. Bakın A kümesi Haziran, Temmuz, Ağustos. Bunu arkadaşlar liste yöntemiyle yazmamı istemiş. Parantezimi açıyorum. Haziran, Temmuz ve de Ağustos.
Buraya geldim. Burada da A kümesini ortak özellik yöntemiyle yazmamı istemiş. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada yazan aylar yaz mevsiminin ayları. Yaz ayları da diyebiliriz. Burada B kümesini vermiş. Bunu Venn şemasıyla göstermemi istiyor. Bir tane dikdörtgen çizdim. Başına B kümesini yazdım. bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş ve de otuzdur. Ortak özellik yöntemiyle göstermemi istiyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar bunlar otuzun doğal sayı çarpanlarıdır. otuzun çarpanları diyelim. C kümesini liste yöntemiyle yazınız demiş. C'yi yazıyorum. yirmi ile kırk arasındaki asal sayılar yirmi ile kırk arasında yirmi üç var, yirmi dokuz var, otuz bir var, otuz yedi var. Venn şemasıyla göstermemi istemiş. Şöyle bir üçgen çizeceğim. C'yi yazdım. yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi. Aşağıda verilen kümelere göre ifadeleri doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız demiş. Bakın bir A kümesinin elemanıdır, doğru. kırk beş A kümesinin elemanıdır demiş, yanlış. Burada kırk beş değil dört yüz elli bir yazıyor. Kedi A kümesinin elemanıdır, doğru. dört A kümesinin elemanı değildir demiş, doğru. üç A kümesinin elemanı değildir demiş, yanlış. üç A kümesinin elemanıdır. Üçgen A kümesinin elemanıdır demiş, doğru. Buraya geldiğimizde arkadaşlar bakın biz Venn şemasını gösterirken her bir elemanın başına nokta koyarak gösteriyorduk. Yani buradaki an B kümesinin elemanıdır, doğru. Buradaki e, baktığımız zaman kara diye bir şey yok. Dolayısıyla B kümesinin elemanlarından biri değil. Ankara bakın burada yazmış, doğru. Denizli bakın tamamı burada yazıyor. Bu dolayısıyla B kümesinin elemanı olur ama burada elemanı değildir demiş, yanlış. Deniz baktığımız zaman deniz diye bir e, eleman yok. Dolayısıyla deniz B kümesinin elemanı değildir. Buraya baktığım zaman L, L, I yani L demiş. L arkadaşlar B kümesinin elemanıdır, doğru. Kırıkkale kelimesindeki harfler demiş arkadaşlar. Bakın buraya yazalım. Hangi harfler var? K var, I var, R var, A var, L var, E var.
K var mı? Var. K, I, bakın K, I diye iki tane harf yok. Dolayısıyla bunun elemanı değildir demiş. Doğru. L var mı? Var. K, A. Burada iki harfli bir şey olmadığı için burası yanlış. A, C kümesinin elemanıdır demiş. Burası yanlış. Elemanı değildir demiş. Yanlış çünkü elemanıdır. E, C kümesinin elemanıdır demiş. Doğru. Aşağıda verilen kümelerin eleman sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Virgülle ayrılan kaç tane eleman var? Burada bakın virgül hiç kullanılmamış. Yani bu kümenin eleman sayısı sadece birdir. O da menemen. Bu kümeye geldiğim zaman burada arkadaşlar virgülle ayrılan iki tane eleman var. Burada virgülle ayrılan arkadaşlar üç tane eleman var. Burada virgülle ayrılan arkadaşlar dört tane eleman var. Bunları sıraladığım zaman en çok elemana sahip olan küme arkadaşlar e, D kümesi. Pardon, burada üç tane var. Bunu dört dedik, yanlış dedik. En çok C ve D, yani bu ikisi birbirlerine eşittir diyoruz. Sonra büyüktür B kümesinin eleman sayısı ve son olarak da A kümesinin eleman sayısı geliyor. Bu şekilde bir sıralama yapabiliriz diyoruz. Böylelikle arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.